Niğde Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nda 3 yılda bir yapılan seçimli genel kurul süreci başladı. 2016'dan bu yana aktif görevlerde bulunan ve 2022'den bu yana da oda başkanlığı yapan Halil Demirdilek, genel kurul süreci ve mesleğin geleceği hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Mali Müşavirler Oda Yönetmeliğinde odalar genel kurullarını 3 yılda bir yaparlar ve seçimli genel kurul yapılır. Mayıs ayı içerisinde, yani 1 Mayıs ile 31 Mayıs tarihleri arasında bütün Türkiye genelinde 85 tane mali müşavir odası var. Bütün odalar Mayıs ayı içerisinde genel kurullarını yaparlar. Genel kurullarımız 2 gün halinde yapılıyor. Birinci gün gündem maddeleri görüşülüyor. İkinci günde sandıkta oy kullanılıyor. Odamızda 161 tane kayıtlı üyemiz var. Birinci günkü yaptığımız genel kurulda gündem maddelerimizde işte yönetim kurulu faaliyet raporu, tahmini bütçe, bilanço gelir tablosu, bunların ibraları, ondan sonra da seçim maddelerine geçiliyor ki o da bir gün sonra yapılıyor. Divan seçiminden sonra üçüncü madde divana aday olacak kişilerin listelerinin teslim edilmesi gerekiyor. Meslek odalarının asıl görevi mesleği ve meslektaşın haklarını savunmak, mesleki gelişimlerini üyelerine aktarmak. İşte çağımız artık dijital muhasebe çağına geçtiği için bundan sonraki süreçte bütün Türkiye genelinde dijital muhasebenin öneminin çok olacağını ve bununla ilgili de üyelerimizi sürekli bilgilendirme ve eğitimler yaparak güncel hale getirmemiz gerekiyor.